Dolu, çıkıyorum. Ne var ya?
Affedersin, sinirlerim bozuldu.
Ne yapayım? Sadece bunu bulabildim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İnsan arada bir bunu görüp gülmek ister. Sinirlerim bozuldu gerçekten, kusura bakma.
Teşekkür ederim.
Affedersin.
Haklısın.
Şu suyu bir daha verir misin?
Ne kadar çok su içiyorsun.
Ee, bir ilaç kullanıyordum. Bıraktım. Herhalde o ağız kuruluğu yapıyor.
Ne ilacı?
Teşekkür ederim.
İyi misin? Kazım iyi misin? Kazım ne oluyor, iyi misin? Kazım, Kazım iyi misin? Kenara çeksene arabayı. Kazım kenara çek. Allah. Sakin ol. Şu an bir atak geçiriyorsun. Sakin ol.
Kolum uyuştu.
Tamam. Ver bana elini. Bak bana. Bana bak. Benim nefesime odaklan, tamam mı? Hadi tutma nefesini. Al, ver. Al. Hadi, hadi, hadi Kazım. Güzel şeyler düşün. Güzel şeyler düşün. Geçiyor, farkında mısın? Birazcık camını açalım. Daha iyisin değil mi? Su ister misin? Hı? Al bakalım. Geçti.
Teşekkür ederim.
Daha iyi misin?
Başım ağrıyor biraz.
Acaba bir doktora mı gitsek?
Gerek yok. Bir an evvel eve gidelim yeter. Sen kullanır mısın?
Yok, ben kullanamam. Ee, şu an araba kullanmak istemiyorum.
Neden?
Ee, ben bir trafik kazası geçirmiştim. Ee, onun için bende fobi olarak kaldı bu.
Büyük bir kaza mıydı?
Babam o trafik kazasında Hakk'a göçmüştü.
Sen de yanında mıydın?
Hı hı.
Küçük müydün peki?
On bir. Sen kullanabilecek misin yoksa ben bir su içip kendime gelip falan kullanırım.
Dur ben hallederim. Ama ben biliyordum. Seni ilk gördüğüm zaman anlamıştım. Tabii böyle bilmiyordum. Böyle bir şey değil. Senin bakışlarında insanın içine işleyen bir şey var. Herhalde insan o yaşta babasını kaybedince bir anda büyüyüveriyor. O bakışlar da orada kalıyor.
Vay. Senden hiç böyle laflar beklemezdim.
İncelikli laflar ettiğim için mi?
Evet.
İnsan bir estağfurullah falan der. Gerçi senin bu lafını esirgemeyen taraflarını seviyorum Kirpi Hanım.
Emin misin?
Neden olmayayım?
Ne bileyim, ilk başta herkesin böyle çok hoşuna gidiyor ama sonradan...
Kim herkes?
Yani spesifik olarak birinin değil, genel olarak herkesin ilk başta hoşuna gidiyor ama sonra memnun kalmıyorlar. Hatta annem bana hep der ki kızım ne olur birazcık filtreli konuş lütfen kızım.
Yok bana böyle iyi. Zaten herkes etrafımda filtreli, içeri ışık girmiyor.
Sen seviyorsun bence böyle çatlak ses duymamayı falan.
Yanlış düşünmüşsün.
Sanmıyorum.
Kullanacak mısın? Yoksa ben kullanayım mı?
Ben iyiyim.
Evet. Fark ettim iyi olduğunu. Ben kötü oldum dedikten sonra iyileşiverdin hemen. Sende kahramanlık kompleksi var.
Sen psikoloji okumuştun değil mi?
Hı hı.
Sana iyi gelmemiş.
Bana mı, sana mı? Hadi. Kemerini tak. Sinyal ver.
Bence sen o kırmızı kazağı atma. Sakla. Yarın bir gün anaokulunda işe başlarsın kullanırsın.
Palyaço olarak mı?
<laughs> Evet.
Nermin Hanım'dan haber var mı?
Hayır yok, henüz konuşmadım.